YouTube kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere zamanınızı almayacak birkaç malzemeyle kıyır kıyır harika bir kurabiye tarifini hazırladım. Eminim denediğiniz zaman sizler de çok beğeneceksiniz. Sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen tarifimin yapımına geçelim. Yoğurma kabına oda sıcaklığında yumuşamış 250 gram tereyağı veya margarini koyalım. Üzerine bir adet yumurta sarısı, beyazını kurabiyeleri batırmak için ayırdım. Bir su bardağı da pudra şekeri ekliyorum. Bütün malzemeleri elimle iyice karıştırıyorum. Kullanacağınız tereyağı veya margarinin mutlaka oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Bu sayede işiniz çok daha kolay olacaktır. Malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra önceden elediğim unu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Hepsini tek seferde eklemeyelim. Ve bir paket kabartma tozunu da unun üzerine ilave ediyorum. Ve tekrardan elimle hamurumu güzelce yoğurmaya başlıyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Kurabiye yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli püf noktalarından biri hamur yoğurmak. Hamur yoğururken baktınız artık elinize yapışmıyor. Un eklemeyi bırakın çünkü ne kadar çok yoğurursanız elinizin sıcaklığıyla hamurunuz o kadar yağını bırakır ve sizler de un eklemek zorunda kalacaksınız. Sonuç olarak kıyırlığını kaybetmiş sert bir kurabiye elde etmiş olacaksınız. Şöyle hamurun kıvamını göstereyim. Yumuşak, ele yapışmayan bir dokusu var. Toplamda 3 su bardağı artı 1 yemek kaşığı un kullandım. Tabi sizler de unun kalitesine göre çok az un farklılığı olabilir. O yüzden ununuzu kontrollü bir şekilde eklemenizde fayda var. Hemen kurabiyelerime şekil vermeye başlayabilirim artık. Kurabiyelerimizi batırmak için ayırmış olduğumuz bir adet yumurta beyazı, fındık veya ceviz kırığına ihtiyacımız var. Ben ceviz kullanacağım. İsterseniz fındık da kullanabilirsiniz. Cevizlerin içine bir yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Dediğim gibi ceviz yerine fındık da kullanabilirsiniz. Her ikisiyle de gayet güzel oluyor kurabiyelerimiz. Hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartarak elimle yuvarlıyorum. Ardından yumurta beyazına, daha sonra da ceviz kırığına buluyorum. Bakın üzerini güzelce ceviz kırığına buladım. Bu şekilde tepsinin içerisine alıyorum.
Tekrardan ceviz büyüklüğünde bir parça kopartarak elimle yuvarlıyorum. İlk önce ayırdığımız yumurta beyazına, daha sonra ceviz kırığına buluyorum. Ve bu şekilde kurabiyelerimin hepsini hazırlayarak tepsinin içerisine aktarıyorum. Birkaç malzemeyle kolaylıkla hazırlayabileceğiniz kıyır kıyır çok lezzetli bir kurabiye, mutlaka denemenizi öneriyorum. Gerçekten sizler de çok beğeneceksiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz beğeni butonuna basmayı ve yorum kısmına kalp emoji veya küçük bir yorum da yaparsanız çok sevinirim. Bu sayede tarifimin birçok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Ve kanalıma da hala abone değilseniz hemen ücretsiz abone olup yan taraftaki zil işaretine basabilirsiniz. Bu sayede paylaştığım bütün tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Kurabiyelerimin hepsini hazırlayıp bitirdim. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derece alt üst ayar fırında yaklaşık 20 dakika güzelce pembeleşinceye kadar kurabiyelerimi pişmeye götürüyorum. Pişen kurabiyelerimi bir 10 dakika önce fırından çıkardım. Soğuması için dinlenmeye bıraktım. Çok da güzel bir şekilde pembeleşip pişmişler. Bakın yapımı oldukça pratik. Gerçekten çok da lezzetli bir kurabiye. Hemen sunum tahtasının üzerine alarak sizlere daha da yakından göstermek istiyorum. Birkaç malzemeyle çocuklarınız için kolaylıkla hazırlayabileceğiniz çok güzel bir kurabiye tarifi. Hiç zamanınızı almadan hemen hazırlayabilirsiniz. Kıyır kıyır çok da lezzetli oluyor inanın. Denediğiniz zaman ne demek istediğimi daha da iyi anlayacaksınız. Kurabiyelerimden bir tanesini alarak iç dokusunu ve kıyırlarını da sizlere göstereyim hemen. Şöyle bıçakla bir tanesini kesiyorum. Bakın hemen çok güzel bir şekilde dağıldı kurabiyem. Gerçekten kıyır kıyır çok güzel olmuş. Şöyle çatalla da göstereyim tekrar. Bakın çatalımı değdirdiğim an hemen dağılıyor. İnanın kolaylıkla hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir kurabiye tarifi, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve deneyecek olanlara da şimdiden afiyet şifa olsun inşallah. Denedikten sonra da mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Eminim sizler de memnun kalıp çok beğeneceksiniz. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.